Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, domateslerimiz 26-27 günlük söyleyelim. 27 günlük domateslerimiz bu halde. Sabah geldim. Şöyle baktım, şeyler de vardı. Şöyle çiçek tomurcukları vardı üstünde. Onları bir aldım üstünde. Ondan sonra şöyle bakıyorum. Bir zararlı var mı yok mu diye. Yani şu an görünen bir şey yok. Çok şükür Rabbime. İlaç atmadan bunları bu sene yetiştirmeyi düşünüyorum. Çeşit olarak Kamenta çeşit bunlar. Şurada böyle bakalım. Arkadaşlar, gerçekten muhteşem bir çeşit, onu söyleyeyim. Tabii salçalık ve sofralık diye kullanıyorum da söyleyeyim de size. Ya. Şurada yine tomurcuklar açıyor. Yok, çok şükür Rabbime herhangi bir sıkıntıları yok. 25 gün oldu dikeli. Baya bir sıcak var. Geldim. Patlıcan ekmiştim dün akşam, bunları bir suladım. Yine son bir sularını vereyim dedim. Artık yarın öbür gün yağmur yağacak. Konuyu dağıtmayalım arkadaşlar. Domateslerimiz bu şekilde. Kamentalar köylü domatesinin daha iyi çalıştı. Gerçekten harika çalıştı kamentalar. Yani kamantalara bakıyorum, hayret ediyorum böyle. Bu da bizden gelsin. Herkese hayırlı bayramlar. Allah'a emanet.